Bugün on dokuz Ekim iki bin yirmi bir günlerden salı, Kapadokya bölgesinde peri bacalarının gizemli dünyasına doğru güzel bir yolculuğa çıkıyoruz. Sayısız merdivenlerle Ihlara Vadisi'ne iniyoruz.
İndim. Başardım.
Ama çok iyi bir sahne değil.
Kayalara oyulmuş ağaçlı kilisesi.
Giderken, geçerken mesela resime dikkat ettiyseniz
Değişik renklerde motiflerle işlenmiş.
yani yapıldığı dönemi düşünecek olursanız zaten teknik olarak, sanat olarak çok ilerlemiş değil. Bir de zaten böyle bir ihtiyaç yok burada. Burası insanların ne dedik? İstila dönemlerinde işte hayatların keyfini gördükleri süreçlerde, inançlarını rahatça yaşayabilecek.
Vadinin tabanında güzel de bir dere akmakta. Yine kayalar içerisine oyulmuş Sümbüllü Kilise. Ki Ihlara Vadisi'nden yükselmek öyle kolay değil. Zeynep, nasıl merdivenler?
Harika.
Yolumuz üzerinde harika bir göl. Narlı Göl. Suyun olduğu yerde hayat var. Gezilmesi, görülmesi gereken yerlerden biri de yeraltı şehri. Giriş yapıyoruz. Hayli dar tünellerden aşağıya doğru iniyoruz. Adeta bir dehlize giriyoruz.
Haydi bakalım.
Labirente benzeyen görüntüler.
Bölümündeyiz. Geri dönecek olan buradan dönecek. Tamam. Aynı yerden geri çıkabilir. Ya buradan bir dediğim gibi altı yedi dakika sonra çıkışa gideceğiz zaten. Tamam. Yani buradan sonra çok zorlayıcı bir şey yok. Ama ambiyans böyle, hava böyle. Şöyle bakın, bir oyuk bölüm. İçerisinde de iki tane çömlek var. Bunu tabii bir canlandırma mantığıyla koydular buraya. Şimdi buraların içerisinde e, volkanik kayacın özelliklerinden bir tanesi. Yukarıda üzeri yürüme.
Zeynep. Tamam, devam et. Şu anda emekleme bölümündeyiz. Ayakta çıkmanın imkanı yok. Zeynep de bu hayattan sonra emeklemeye başladı. Nasıl geçiyor?
Uuu, cevap yok.
Bu bölgenin taşlarından yapılmış Üzümlü Kilisesi.
Ya, bu da haç. Ya. Bunun altında da mağara var. Burada papazın evi. Bunun altında da mağara var.
Kilisenin hasar tespitinde yarayan taş.
Evet.
Döndükçe demek ki kilisede herhangi bir problem yok.
Aynen.
Yok.
Değil mi ablacığım?
Evet.
Doğru.
Ay
Hayaller Vadisi'nde muhteşem görüntüsüyle peri bacaları. Her birini ayrı bir nesneye benzetmek mümkün. Harika görüntüleriyle. Filmlere sahne olan Asmalı Konağı da görmeden edemiyoruz. Üç Güzeller Tepesi bir başka açıdan ilgimizi çekmekte. Azize Barbara Şapeli. Gerçekten güzel görüntüler. Şu anda geldiğimiz yer gerçekten muhteşem görüntüsüyle Göreme Açık Hava Müzesi. Her şeyde bir gizem var. Toprağımızın usta ellerde şekil aldığı güzel bir atölyedeyiz.
Oturur mu efendim kapak? yirmi altı yıldır oturmamış ama. Bakalım.
Alkışlayacağız.
Ustam ellerine sağlık. Kapadokya'nın simgeleri, balonların gökyüzünü renklendirdiği güzel bir güne daha veda ederken rehberimiz Cihan Bey'e teşekkür eder. Bir başka görselde buluşmak üzere. Hoşça kalın.